Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bugün imandan bahsedeceğim. İman bir insanda ya vardır ya da yoktur. Çünkü iman emin olmaktan gelir. Yani bir insanın kalbinin bir hususta şeksiz şüphesiz emin olması demektir iman. Bu arada alimler de kalbi bizim anladığımız kalp gibi tanımlamıyorlar. Alimlerin geneli kalbi akıl olarak tanımlamış. Bunu da şuradan çıkartıyorlar. Allah Azze ve Celle insanların bu kan pompalayan kalbine hitap etmiyor. Onların aklına hitap ediyor ki bizi diğer varlıklardan ayıran şey de akıldır. O yüzden alimlerin birçoğu Arapçadaki kalp kelimesini akıl diye manalandırmışlardır. İman budur. Kişinin şeksiz şüphesiz emin olmasıdır. O yüzden insanda iman ya vardır ya da yoktur. Yani biraz inanmak diye bir şey olmaz. yüzde altmış inanmak diye bir şey olmaz. Ya yüzde yüz tamamen vardır şüphesiz bir şekilde ya da yoktur. İmanın tanımı gereği bu böyledir. O yüzden e, İslam'da Allah'a inanıp melekler inandırıcı gelmedi deyip meleklere e, melekleri inkar edemezsiniz veya e, meleklere ve Allah'a inanıp kitapları inkar edemezsiniz. Daha önce gönderilen, indirilen kitapları. Çünkü siz aklınızı kullanarak bir yaratıcının varlığına ulaşıyorsunuz ve bu dinler içinde İslam dininin doğru olduğunu kabul ediyorsunuz. O yaratıcının isminin Allah olduğunu kabul ediyorsunuz Müslüman olarak. İşte buraya kadar aklınızla gelmiştiniz. Bundan sonra artık nakli bilgiler başlıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen gaybi de olsa görmeseniz, hissedemeseniz de Allah Azze ve Celle'nin kelamı olarak kabul edip bütün hepsine toptan iman ediyorsunuz. Ee, bu manada Kur'an'daki bir tane ayeti bile inkar etseniz e, küfre sapmış olursunuz ve İslam dininden çıkmış olursunuz. O yüzden iman ya vardır ya yoktur kişide. Fakat iman artıp azalabilir. Kişinin yakinen emin olmaya devam ettikçe okuduklarından veya araştırdıklarından deliller buldukça imanı artar. Ama dediğimiz gibi eğer Allah'a itaat ve ibadetlerde kişi kendini eksik bırakırsa yavaş yavaş o unutmaya başlar. Yani imanı yavaş yavaş zayıflar. Çünkü insan unutan bir varlıktır ki bu Kur'an'da da çokça belirtilmiştir. O yüzden bir cemaat olmak, birlikte olmak ve sürekli birbirimizi hatırlatmak bize Allah'ın ve Resulünün emridir. Kişi ibadetleri terk edip dünyevi zevklere yöneldiği zaman dünya ona güzel gelir. İbadetleri e, duyduğu zaman veya birisi ona hatırlattığı zaman e, onlardan iğrenmeye başlar. Onları duymak istemez çünkü onlardan dolayı vicdanı sızlar. Fakat tam tersi olursa kişi dünyevi zevklere kendisini kaptırmaz. Onları duyduğu zaman içine sıkıntı girer, ahiret hayatını düşünür. O yüzden e, sadece iman etmekle kalmamamız lazım. Dediğim gibi o iman eninde sonunda e, sönüp gidebiliyor. Saman alevi gibi yanıp bitebiliyor ki bununla alakalı bir sürü örnek vardır çevremizde.
Kişi iman ettikten sonra araştırmaya devam etmeli. Ee, ne kadar çok öğrenirse, ne kadar çok araştırırsa o kadar çok delil bulur. Ve ne kadar çok itaat ederse de Rabbine karşı o kadar yakın olur, yakın hisseder. Ve nefsinin meşru olmayan isteklerinden kendisini o kadar soyutlar. Benim çevremde imanını kaybeden insanlar ve İslam'dan çıkan insanlar birden çıkmadı. Ki genelde de böyle olmaz zaten. Böyle olan çok azdır. Benim çevremde hep şöyle oldu. Kişinin kafasına bir kılçık takılıyor, bir soru işareti ve o soruyu doğru şekilde cevaplandıramıyor. Veya cevaplandırmak istemiyor. Yani işin felsefesine kaçıyor ve oradan farklı farklı sorular açılmaya başlıyor. Yani bir tane soru varken ortada farklı farklı çekmeceler açılmaya başlıyor. E, ve o kişi kafasını bayağı bir bulandırıyor. Doğru cevapları da bulmak istemeyince kişi genelde böyle oluyor. Yani e, bir kişi ya ben doğru cevapları aradım ama bulamadım diyemez. Muhakkak Allah herkese yardım ediyor. Ben bu konu, bunun da örneklerini çok gördüm. Fakat birisi namazı bırakmak istiyorsa, e, namaz ona zor gelmeye başladıysa kendisine göre fetvalar buluyor ve o soruları doğru şekilde cevaplandırmak istemiyor. Kendisine göre, e, kendi nefsine göre, kendi konforunu bozmayacak şekilde cevaplandırıyor. Yani belli gerekçeler üretiyor ve o gerekçeler sonucunda namazı bırakıyor ya da orucu bırakıyor. Genelde şu şekilde oluyor. Biz namaz kılıyoruz. Mesela namazdan örnek açıldığı için sürekli namazdan bahsediyorum. Biz namaz kılıyoruz diyor adam. E, ve namaz konusunda kendimizi zorluyoruz. İnsanlar kendi arasında birbirine namazı tavsiye ediyor. Namaza birbirini yeri geliyor bazen zorluyor. E, yeryüzünde kendimizi namaz konusunda baskılıyoruz. Halbuki bizim cezamızı verecek olan Allah. Allah'ın da bizim namazımıza ihtiyacı yok. Yani ona zaten melekler itaat etmiyor mu? Ona bütün dünyadaki varlıklar ve dünyanın dışındaki varlıklar itaat etmiyor mu? Demek ki bizim namazımıza ihtiyacı yok. Bizim namazımız ne ki? Biz çok basit şeyleriz diyor. Yani bu şekilde felsefe yapmaya başlıyor. İşin ucunu kaçırıyor ve ondan sonra diyor ki namaz kılmasak bile biz Allah'a iman ediyorsak eğer, e, kalbimizde Allah sevgisi varsa, kalbimiz temizse, çevremize faydalıysak e, vesaire, e, biz iyi insanız. Allah bunun da illaki karşılığını verir gibi böyle e, düşüncelere kapılıyor. Yani Allah'ın farz kıldığı namazı felsefe yaparak adam kendisinden bir şeyler ekleyerek terk ediyor bir şekilde, kendi içinde rahatlatarak. Ve sonra tabii başka şeyler başlıyor. Ee, başka sorular geliyor arkasından. O zaman oruç, zekat, Allah'ın bizim e, kendimizi aç bırakmamıza ihtiyacı var mı? İşte ya da paramıza ihtiyacı var mı? Mülk zaten Allah'ın değil mi? Gibi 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 sorularla en sonunda şunu diyor kişi. Ee, Allah bizi yaratmıştır ama yeryüzünde aslında serbest bırakmıştır. Biz kendimiz kurallar koymuşuz, kendimizi zorlamışız, hadisler uydurmuşuz vesaire gibisinden. Ee, en sonunda deist oluyor.
Daha sonra ya deistlikte kalıyor hayatı boyunca veya daha ileriye gitmeye başlıyor bu sefer. Deistlikten de ileri gidiyor. Yine burayı merkeze alarak düşünmeye başlıyor. Allah bizi yarattı, yeryüzünde serbest bıraktı. Yani hiçbir şekilde müdahale etmedi. Bir ilah müdahale etmeden durabilir mi? Yani her şeyi yaratıp ona müdahale etmeden köşesine çekilebilir mi diye düşünüyor. Ee, ve çekilemez diyor. Yani muhakkak ilahın müdahale etmesi lazım. Ama daha önceden de inkar etmişti Allah'ın kanunlar koyduğunu. Bu sefer şuna dönmeye başlıyor. Bütün bunları biz uydurmuş olabilir miyiz? Yani aslında bir ilah yoksa, yani aslında bir ilah yoksa, ee, biz kendi kendimize var olduysak, Allah'ı biz uydurduysak, çünkü bütün dinler de birbirine benziyor ya, işte insanlar kendi aralarında dinler üretmişler ve en son evrile evrile haşa Allah olmuş. Başkalarında işte Yahve'ymiş Yahudilerde, Hristiyanlarda Jesus'mış vesaire vesaire. Hep değişkenlik göstermiş ama hep bunları insanlar üretmiş demeye başlıyor. Yani bir ilah varsa e, onu hissetmeliydik bir şekilde, görmeliydik. Yani hislerimiz altına alabilmeliydik gibi. Halbuki tam tersi, bu kainatın e, var olan düzeni bir ilah olduğunu gösterir ve biz o ilahı hislerimiz altına almamalıyız, görmemeliyiz, duymamalıyız. Normali budur. Eğer biz onu görüp duyarsak, kendi sınırlı e, görme duyumuzla ya da işitme duyumuzla onu sınırlarsak o da sınırlı olmuş olur. Dolayısıyla bir ilah olmaz zaten. Ama farklı düşünerek, yani bunun tam tersi şekilde düşünerek en sonunda e, ilahın varlığını da reddedip, yani Allah'ın varlığını da reddedip maddeye tapabiliyor. Yani maddeyi kutsayabiliyor daha doğrusu. Önünde secde etmiyor da. Yani materyalist bir insan oluyor. Belki bu anlattıklarım size çok uçuk örnekler olarak gelebilir ama bunlar gerçekten yaşanıyor. Çevremizde yaşanan şeyler bunlar. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Bizim önümüzde iman ettikten sonra ve imanımızı güçlendirdikten sonra, araştırarak, itaat ederek, Rabbimize ibadet ederek güçlendirdikten sonra bizim önümüzde böyle kalkanlar oluşmaya başlıyor. Namazı kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz durumumuz varsa, e, Kur'an okuyoruz, Kur'an'ı anlamaya çalışıyoruz, arkadaşlarımıza davet yapıyoruz, bir araya geldiğimizde İslam'ı konuşuyoruz. Bu şekilde önümüze kalkanlar diziliyor. sekiz on tane kalkan düşünün insanın önünde. Ama siz bunları bıraktıkça, mesela daveti bıraktıkça, ki daveti bıraktığınız zaman sıradan bir insan oluyorsunuz. E, kendi evinizde namaz kılıyorsunuz. İşte ibadetlerinizi gizli yapıyorsunuz. E, yani olası bir şeyden bahsediyorum. Böyle olmayabilir. E, insanlardan çekinmeye başlıyorsunuz daveti bırakınca. Ya işte beni ötekileştirmesinler. Ya da benim açıklarımı aramasınlar. Çünkü siz İslam'ı savunduğunuz zaman karşıt görüşler muhakkak sizin açıklarınızı arıyor. Bir yanlış yapsa da rezil etsem diye bakıyorlar. Gerçekten davetçilerin durumu özellikle günümüzde bu şekilde.
E, o yüzden siz bundan çekince sıradan insan oluyorsunuz. İnsanlar sizi pek görmüyor, fark etmiyor. Bu sefer hareket alanınız, hareket alanınız e, genişlemeye başlıyor. Eskiden bir yanlış yapsanız direkt çevrenizdekiler üstüne, üstünüze gelecek zaten. Sizi kınayacaklar. Fakat siz oradan çıktığınız zaman hareket alanınız genişlemeye başlıyor. Günahlara daha rahat girebilme imkanınız ortaya çıkıyor. Daha sonra zekatı, orucu vesaire, işte Kur'an'ı okumayı terk ettikçe en son elinize bir tek namaz kalıyor. Tek bir kalkan. Emin olun önümde yine bununla alakalı örnekler var. Elinde tek namaz kılan, daveti bırakan bir insanla karşılaştım. Kendisini birkaç aydan birkaç aya görüyordum böyle. Hani çok sık görüşemiyorduk üniversiteden sonra. Ve en sonunda kendisinin gerçekten namazı böyle e, bir iki dakika içinde kılıp bitirdiğini gördüm. Yani rekatları hıp hızlı kılıyor. Okuyup okumadığına bile emin olamıyorum ben dışarıdan. Yani namazı artık aradan çıkartmak gibi bir şey e, olarak algılamış. Yani tabiri caizse. Yani namazı aradan çıkartalım, görevimizi yapmış olalım gibi artık namazın manasını bile kendisinde kaybetmiş. Hayatın olağan akışı içinde hızlıca namazı kılıp en azından o vicdanını rahatlatıp e, direkt tekrardan dünyaya dönmek istiyor bu kişi. Çünkü diğer kalkanları kırılmış, çatlamış. Tamamen sadece namaz kalmış. Emin olun şöyle bir tehlike var. Bundan sonraki aşama da şu olabilir. Namazı komple de bırakabilir. Hatta bu kişinin imkanlar zorlaştığı zaman namazı bıraktığını da gördüm. Birkaç namaz bıraktığına şahit oldum. Yani normalde kılıyor ama ee, bir zorluk anında mücadele etmek yerine, hani bir sınırları zorlamak yerine, gidip o namazı ne olursa olsun kılmak yerine ya kaza yaparız işte şu an sıkıntıdayız Allah affetsin deyip bıraktığını gördüm. Hep aslında belli sırayla, belli bir aşamayla gidiyor. O yüzden yani böyle tahminler yürütebiliyoruz. Ama Rabbim hidayet etsin ona da, bize de, cümlemize, e, bu topluma Rabbim hidayet etsin. Benim bu videodaki amacım şuydu. Eğer üzerimize bir ağırlık çöktüyse, ki zaman zaman oluyor. Yani kişi Müslüman olsa da, muvahhid olsa da zaman zaman düşüp kalktığı oluyor. Tabi namazı bırakmak kadar büyük bir mesele olmaz da e, sevaplardan geri durur. İşte günahlara girer yavaş yavaş. Ama namazı da bırakmak çok uç bir nokta. Eğer böyle bir ağırlık varsa üzerimizde bir silkelenelim diye, bir kendimize gelelim diye bu videoyu çektim. Zaman zaman hepimize oluyor, bizlere de oluyor. Rabbim ayaklarımızı sabit kılsın. Asıl bu videodaki amaç şunu anlatmaktı. İman ya vardır ya yoktur. Buna dikkat etmek lazım. Bazılarına, İslam'da bazı şeylere inanıp bazılarını inkar etmek, ya işte inandığımız kadarıyla Allah yargılar gibi bir şey düşünmek doğru değil. Ee, yani İslam bir bütündür. Çok küçük bir cüzüne, bir parçasına dahi iman etmeseniz imanınız tamamen yok demektir.
Ama iman ettikten sonra iman artıp azalır. İbadetlerle ve araştırmayla, delil bularak, Rabbimizin delillerini e, konuşarak, anlayarak iman yükselir, artar. Bunları terk ederek, itaati terk ederek, ibadeti terk ederek yavaş yavaş düşer ve en aşağı iner. En aşağı indikten sonra da artık dediğim gibi kişi deist, materyalist bile olabilir yani. Tamamen İslam dairesinden çıkabilir. Yani zaten sınırda çıkmaya çok yakın bir vaziyettedir o esnada. Buna dikkat çekmek istedim ki imanlarımızı hep e, yüksekte tutalım, yüksek seviyede tutalım. Sürekli e, imanımızı güçlendirecek ameller işleyelim, böyle sözler söyleyelim, böyle ortamlarda bulunalım diye. Bu meseleyle alakalı ayetler ve hadisler şunlar. Rabbimiz Allah Azze ve Celle Nisa suresi altmışıncı ayette şöyle buyuruyor. Sana indirilene yani Kur'an'a ve senden önce indirilen kitaplara iman ettiğini zannedenleri görmedin mi? İnkar etmekle emrolundukları halde tağuta muhakeme olmak isterler. Şeytan da onları uzak bir saptırmayla saptırmak ister. Bakın ayette de gördüğünüz gibi Rabbimiz iman ettikten sonra o imana zan karışmasını kabul etmiyor. Yani İslam'da bazı şeylere iman edip bazılarına zan ile bakmayı Allah kabul etmiyor. Eğer Allah'ın indirdiğinden emin değilseniz Allah imanınızı kabul etmiyor. Ya da İslam'ın içindeki herhangi bir cüzden, herhangi bir parçadan emin değilseniz Allah imanınızın tümünü kabul etmiyor. Bu ayette sana indirilene ve senden önce indirilenlere iman ettiklerini zannedenleri görmedin mi diyor. Yani onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Yani Allah'a isyan eden kanunlara, Allah'a isyan eden herhangi bir şeye muhakeme olmak istiyorlar. Ondan medet umuyorlar, ondan adalet bekliyorlar. Demek ki Allah'ın indirdiklerine tam anlamıyla inanmamışlar. İç, içlerinde şüpheleri ve zanları var. Bu yüzden Allah onların imanlarını kabul etmiyor ve şeytan onları uzak bir saptırmayla saptırmak ister diyor. İmanın artıp azaldığıyla alakalı delillere gelirsek Rabbimiz Ali İmran suresi yüz yetmiş üçte şöyle buyuruyor. Onlara düşmanlarınız size karşı ordular topladı, onlardan korkun denildiği zaman onların yani sahabelerin imanları arttı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Veya diğer bir ayette Enfal suresi ikinci ayette müminler ancak o kimselerdir ki Allah'ın ismi anıldığında kalpleri titrer. Onun ayetleri yani Allah'ın ayetleri okunduğu zaman bu imanlarını arttırır. Onlar yalnızca Rablerine tevekkül ederler. Hadisleri inceleyecek olursak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İman yetmiş küsür şubedir. Bunun en yükseği La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demektir. Bunun en aşağısı da yolda insanlara eziyet verecek bir şeyi ortadan kaldırmaktır. Yani bir taş mesela, taşı kenara çekmek gibi düşünün. Bu da imandandır diyor yani.
Haya da imanın bir bölümüdür. Başka bir hadiste de Resulullah şöyle buyuruyor. Kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Buna güç yetiremezse onu diliyle düzeltsin. Bunu da yapamazsa, yani buna da güç yetiremezse o yapılan kötülüğe karşı içinden buğz etsin. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Yani eğer kişi bir kötülük gördüğü zaman, yani Allah'ın sevmediği, yasakladığı bir şey gördüğü zaman en ufak bir buğz oluşmuyorsa kalbinde, yani bunu çok normal karşılıyorsa, bu ona sevimli geliyorsa onda iman artık kalmamıştır diyor Resulullah. Çünkü imanın en zayıf noktası buğz etmektir yapılan kötülüğe karşı. Amentu billah ve kefertu bit tağut. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.